Evet, Google kodlarımızı eklememize rağmen bizim Google'un izleyiciyi tanımama sebebi bizim adres olarak net bilgi paylaşı vermemiz. Bizim buradan düzenle diyerekten bunu blog sayfasına okuyacak hale getirmemiz gerekiyor. Düzenleyi tıkladıktan sonra net bilgi paylaş bölü blog diyorum. Üstte de net bilgi paylaş bölü blog diyorum. Önemli olan kısmı web sitenizin URL adresi. Buradaki para birimini eğer Google Analiz'de çalışacaksanız Türk lirasına çevirebilirsiniz. Zaman diliminde Türkiye'ye çevirebilirsiniz. Varsayılan sayfanızda isterseniz buradan düzenleyebilirsiniz. E-ticaret sitesi mi diyor. Site aramayı izlemeyin diyor. Çeşitli seçenekler var. Bunları geçiyoruz. Şimdi bakalım Google kodlarımızı okuyacak mı? Evet, durumu kontrol et diyorum. Şu anda veri bekleniyor diyor. Analiz başarılı, başarılı bir şekilde yüklendi. Veri toplanıyor. Evet, kodumuzu eklemeyi başardık ve çalışır hale getirdik. Bundan sonra her ziyaretçi geldiğinde hangi arama nereden geldi, hangi kelimeyle bizi buldu, sitemizin hangi kısımlarını takip etti diye bakabileceğiz.